Merhaba değerli gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, AYT sınavı yapıldı. Dün TYT yapılmıştı. Bugün AYT yapıldı. Tabii dışarıda beklerken öğrencilerin çıkışlarından anlaşılıyor az çok. Bugün AYT sınavından çıkan öğrencilerin çoğu çok kötü moralle çıktılar. Kimisi ağladı. Yani belki de son yılların en zor AYT sınavıydı. Yani öğrencilerimizle görüştüğümüzde özellikle fen lisesinde okuyan öğrencilerin çoğunun aşırı derecede matematikten borçlarının olduğunu, toplamda AYT sınavında belki hayatında hiç bırakmadığı kadar boş bırakan öğrencilerin olduğunu gördük. Yani AYT sınavında belki okulda 10-15 tane boş hayatta bırakmayan öğrencinin bu sınavda yaklaşık o 10 civarı, 15 civarı boşu var. Özellikle matematiğin çok zor olduğunu söylüyorlar. Tabii matematikteki o bocalama fene de yansımış durumda. Yani sizden yorum bekliyorum. Türkiye'deki havayı koklamak istiyorum. Kütahya, Tavşanlı, Kütahya civarı, Bursa civarı öğrencilerin yorumları bu. Evet, tüm Türkiye'deki öğrencilerin yorumlarını bekliyorum. Eğer 2021 AYT gibi ya da 2021 AYT'den de zor diyenler var. 2021 AYT'den de zorsa sıralamalar iyi gelir inşallah. 2021 AYT'de de böyle demişlerdi. Öğrencinin çoğu zordu hocam, moralleri bozuk çıktı ama sıralamaları iyi geldi. İnşallah bu sınavda sıralamalar iyi gelir, netler tadı yok. İnşallah sıralamalarınız güzel gelir. Allah'a emanet olun, duaya devam. Allah yar ve yardımcınız olsun.